Sizi Türkiye'nin en genç sportif direktörüyle tanıştırmak istiyorum. Henüz 18 yaşında.
Tebrik ederim koçum benim, aslanım benim.
Bizi.
Bravo sana.
Hadi bakalım.
Mert.
Merto devam et.
Manchester United'ı kurtar Mert.
Geldiğinden beri peki şey yaptın mı hiç? Transfer yaptın mı? Yeni bir transfer getirdin mi?
Şu an 15 tane transfer yaptık takıma.
Uskumruköy Spor Kulübü'ne geldik. Bugün Türkiye'nin en genç sportif direktörüyle bir gün geçireceğiz dostlar. Kendisi 18 yaşında, görüyorsunuz bak. Uskumruköy Spor Kulübü logosu. Tesislerdeyiz. Şimdi hemen kendisinin yanına çıkalım. Mert zaten benim çocukluktan beri tanıdığım bir arkadaşım. Sportif direktör oldu Uskumruköy'de. Saçlarımı düzelteyim. Sizden bu videoya beğeni ve yorum bekliyoruz. Antrenmanlara gideceğiz. Kulüpte neler yaptığını soracağız. Bir sürü insight bilgi alacağız. Şimdi girelim bakalım binaya.
Hoş geldin Arda.
Hoş buldum. Ne haber kanka?
İyi, sen nasılsın, iyi misin?
İyi, nasıl olsun? Gömleği de giyinmişsin, şekil olmuşsun.
Aynen öyle, giydik.
Kanka şimdi senin bir günün nasıl geçiyor? Ben bunu merak ediyorum. Çünkü şöyle bir şey.
Benim bir gün...
Yani 18 yaşında sportif direktör olmak acayip bir şey yani.
Evet, benim bir günüm valla uzun geçiyor.
Aha.
Biraz da zor geçiyor. Antrenmanlar, küçük takım antrenmanları, büyük takım antrenmanları, A takım idmanlarına başladık. Hepsi bir arada çok yoğun bir şekilde geçiyor. Bunları da size anlatacağım.
Sen peki topçu da transfer ediyorsun değil mi?
Evet, bugün transfer sezonu kapandı. Amatör ligdeyiz biz şu an. Uskumruköy Spor Kulübü. İkinci amatördeyiz. 18 ligi var bizde.
Aha.
15 var, 13 var, 12 var, 14 var ve 11 var.
Bayağı fazla yani.
U9 bile var yani.
Ben şimdi tam olarak şeyi merak ediyorum. Sportif direktör deyince mesela yıllar önce Emre Belözoğlu Fener'in sportif direktörüydü.
Evet.
Senin görev tanımın nasıl oluyor tam olarak?
Arda Güler'i bulmuştu.
Sen de aynı şekilde aslında sportif direktör.
Aynen öyle. Yani sportif direktör işte oyuncu keşifi, işte oyuncularla ilgilenen, işte oyuncuyu alıp transfer eden, kulübe getiren, transferleri yapan, kulübün transferlerini yapan.
Hı hı.
Ondan sonra oyuncuyla iletişime geçen, hocayla iletişime geçen, hocanın bir şeyini alıp yöneticilere aktaran, bilgilerini alıp hocanın yapacağı taktik şeyi falan onlarla değerlendiren sportif direktör yani.
Hı hı. Yani aslında hem kulüple oyuncu, oyuncuyla hoca hepsinin arasında bir ara birim.
Evet. Bir aile oluyorsun, evet.
Aynen. Aynen, çok güzel. O zaman bir gezelim burayı da. Aha Ömer geliyor.
Gezelim.
Ömer geliyor. Bir dakika. Ömer de topçudur arkadaşlar. Ömer sen nerede oynuyordun? Hemen bir açıklasana kardeşlere.
Amerika Van'da oynuyorum ben.
Harbiden mi?
Evet.
Fena bir şeysin sen ya.
Bu sene ikinci amatörde inşallah transferimiz olacak Ömer'le.
İşte arkadaşlar Onur abiyle yaptığımız halı saha maçında dedim futbolcu arkadaşlarım var getireyim dedim, korktular. O yüzden getiremedim. Yoksa bu adamı getirsem bu adam asıl mevkisi sağ bek, sağ kanat oynar, ortası her şey her yerde oynar bu adam ya. <laughs> Aynen. O zaman kanka bir girelim bir şey yapalım ya. Senin odan nerede?
Burası odam, ileride yönetim odamız.
Aha.
Burası işte yemek alanı, futbolcuların oturduğu yemek. Ondan sonra maç izlediği, Çay içilen bir salonumuz burası.
Şu sağda ne oluyor? Ne oynatıyorsunuz?
Sahada akademi idmanları yapılıyor burada.
Hı hı. Altyapı yani aslında.
Hemen buradan, evet, buradan çekelim isterseniz. Akademinin idmanları burada oluyor. Arada bize ter idmanlarını falan yapıyoruz burada.
Güzel saha ya.
Evet. Burası da yönetim odamız. Başkanımız Yaşar Hoca. Yaşar Başkanımız.
Başkanım var. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Yaşar Başkanımız Uskumruköy Spor Kulübümüzün başkanı ve aynı zamanda Beşiktaş'ta, Rize'de bayağı bir profesyonel takımda, milli takımda ve Ümit Milli takımında
Şurada da milli forma var zaten.
Evet.
evet maç oynamış ve sporcusu Türkiye'mizin.
Sarıyer'de teknik direktörlük, Rizespor'da teknik direktörlük, 20 tane profesyonel takım çalıştırdım.
Evet, Sarıyer'de teknik direktör yapmış.
Hocalık yaptım. Sarıyer'in iyi zamanlarında futbol oynadık.
Hı hı.
Rıdvanlarla Süper Lig'de o zaman da 4.
Süper Lig'e çıktığı zaman mı?
bitirdik ligi. Fener'in Galatasaray'ın falan korkulu rüyasıydık. Yani 3 tane falan yaptık.
Hocam peki Mert'ten memnun musunuz?
Çok memnunuz. Mert gibi bir aslan gibi bir genç kardeşimiz var. Her şeyle ilgileniyor. Benim yükümü çok hafifletti. Sağ olsun. Antrenmanları takip ediyor, futbolcuları takip ediyor. Bizim şimdi 7 tane ligde takımımız var.
Hı hı.
Ufaklardan büyüklere kadar. Şimdi sağ olsun Mert hepsini yetişmeye çalışıyor.
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz hocam.
Siz de hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz. Onursal Başkanım.
Sarıyer'imizin eski başkanı.
Merhabalar arkadaşım.
Belediye başkanı ve aynı zamanda Uskumruköy Spor Kulübümüzün onursal başkanı.
Onursal Başkanım.
Evet. Yıllarımız dedelerimizden kalan tabii ki çok önemli bir noktalarımız var. Bundan sonra yetişecek gençler için mücadele ediyoruz biz. Ben görev yaptığım 5 senelik dönemde de hocam da çok iyi bilir. Altyapıya çok önem verdim. Sarıyer şampiyon olduğu yıllara bakın. Hepsi Sarıyer'in kendi çocukları, altyapıdan yetişen çocuklarla şampiyon olmuştur Sarıyer. Onun için ben her zaman söylüyorum. Sarıyer altyapıya dönmek zorundadır.
Şimdi Mert, burası senin odan mı yoksa yani hocaların da odası, senin de odan aslında?
Burası hocaların, yönetimimizin bize ayrılan bir oda. Amatörde yani 3-4 tane 5 tane ayrı ayrı oda olmuyor ama hepimiz idareten kullanıyoruz yani.
Tabii ayrı ayrı oda olmuyor. Sen burada çok vakit geçiriyorsun, not falan alıyorsun.
Burada evraklar, notlar, ondan sonra planlama hepsini yönetimimiz, hocalarımızla beraber yapıyoruz.
Hı hı. Transfer de yapıyorsun. Peki transferleri nasıl yapıyorsun? Topçuları nasıl izliyorsun? Ben onu merak ediyorum. Mesela yabancı topçuları özellikle nasıl transfer ediyorsun?
Amatör liglerdeki maçlara gidiyorum.
Şöyle şunları.
İşte Kavak Spor olsun, işte Sarıyer'de Çayırbaşı olsun, ondan sonra Sarıyer Spor Kulübü olsun, orası profesyonel.
Evet.
Onların işte bütün daha Zeytinburnu, orası burası. Hani İstanbul'daki bütün şeyleri, maçları takip ediyorum. Buraya gelen rakipleri takip ediyorum. Onlarla iletişim haline geçiyorum. Yani yeni başladım görevime. Bu sene geldim. Türkiye'nin en genç sportif direktörü olarak seçildim.
Evet.
Böyle yani.
Şimdi kayıt olmadığı için maç aslında canlı izlemen lazım. O da mesai ayırıyorsun yani.
Evet, canlı canlı. Evet. Bayağı bir ayırıyoruz yani. Şöyle diyeyim, bizim maç oynanıyor. Bizim maçtan önceki maça bile gidiyorum yani izlemeye. Hemen sonra bizim maça gidiyorum. Ondan sonra bizim maç bitiyor, diğer maça gidiyorum. Bayağı bir yorucu.
Geldiğinden beri peki şey yaptın mı? Hiç transfer yaptın mı? Yeni bir transfer getirdin mi?
Şu an 15 tane transfer yaptık takıma, U18 takımımıza.
Hı hı.
15 transfer. Geçen sene zaten 16 kişi olarak çıkmışız U18 takımında. Şu an 23-24 tane oyuncumuz var U18 takımında. Ve daha işte Ocak ayında A takıma başlayacağız. A takımda da bir 15-16 tane daha transfer düşünüyoruz A takıma.
Peki şimdi mesela topçuyu izliyorsun. Beğendin diyelim bir topçu. Onunla görüşme nasıl oluyor? Yani gidiyorsun, görüşüyorsun. Nasıl yapıyor? O süreç nasıl işliyor?
Önce kulübünden izin alıyorum. Hani kulüp yani şimdi yani oyuncuyu şey yapıp böyle aklını çelmek bize yakışmaz.
Hı hı.
Önce kulübüyle bir görüşme yapıyorum. Hani kulüpten diyorum ki kulüp yani isterse bonservis oluyor.
Bonservis oluyor mu kulüpte?
Tanıdıksa bonservis hani konuşarak çözüyoruz onu. Ama tanımadık olursa bonservis konularını konuşuyoruz. Kulüpten önce bir bilgi alıyorum işte oyuncu idmanlarda nasıl, saygılı mı? Onun idmanlarına gidip takip ediyorum. Yani böyle oyuncuyla sonra görüşüyorum. Oyuncuyla anlaşma şeyine giriyoruz. Şu an işte A takıma da 3-4 tane yıldız isimle görüşüyoruz.
Hı hı.
Hani şeyde Türkiye'de, yurt dışında falan top oynamış oyuncularla da futbolu bitirmiş ama futbolu tekrardan amatöre katkı verecek insanlar, profesyonel olan insanlardan 2-3 kişiyle görüşüyoruz.
Hı, var öyle projeler.
Evet var.
Çok iyi. Peki şimdi sen not aldığın zaman genellikle ne not alıyorsun mesela? Neyin analizini yapıyorsun? Nasıl düşünüyorsun?
Yani önce eksiklerimize yönelik analizler yapıyoruz. Hoca raporu, hocanın mesela istediği mevki, kaleci ise kaleci, forvetse forvet, sağ kanatsa sağ kanat. Nasıl sağ kanat istiyor?
Hocaların raporlarından.
Hocanın raporlarına göre bir oyuncu hazırlıyorum ve ekstra iyi bir oyuncuysa hocaya ben kendim olarak sunuyorum yani. Diyorum ki mesela senin elinde kanat var ama ekstra daha daha iyi bir kanat var.
Yani bu kanatta aynen.
Hani bundan yararlanırız. Hani öyle diyorum. Ve işte yabancı futbolcu. Bu ara en çok amatörde çok oynatılan yabancı futbolcu. Hani yabancı futbolcularla da görüşüyoruz. 4-5 tane bizde idmana çıkan oyuncular var. A takıma tek gelecek. Hani yabancı futbolcu almak da birazcık zor.
Zor değil mi?
Vizesi, osu busu.
Ha, her şeyle sen ilgileniyorsun.
Evet, onlarla da ben ilgileniyorum.
Biletine kadar.
Şimdi Nijerya'dan bir oyuncumuz var.
Onunla da görüşme içerisindeyiz. Hani onu da inşallah ama kadromuza katacağız ama mesela onu yurt dışına Nijerya'ya yazı yazacaksın. Ondan sonra Nijerya'dan onaylanacak, Türkiye'de onaylatacaksın. Onu geleceksin, idmana çıkartacaksın. Oturma iznini çıkartacaksın. Amatörde birazcık bir sürü iş var yani.
Bir sürü iş. Yabancı topçu dedin ya, mesela Süper Lig'deki gibi bir yabancı sınırı var mı bu liglerde?
Var. İki tane oynatma hakkın var bir kategoride.
Maksimum 2 tane oynatıyorsun ilk 11'de.
İki tane oynatabiliyorsun. Evet, ilk 11'de iki tane oynatabiliyorsun. Yedekte yani kadronda yani esame listesinde iki tane yazabiliyorsun.
Ha, anladım.
Evet, ilk 11 falan sıkıntısı yok yani.
Direkt listeye 2 tane yazabiliyorsun.
Yani iki tane yazabiliyorsun yabancı futbolcu.
Peki idmanları nasıl takip ediyorsun? Yani Uskumruköy takımının idmanlarının hepsine gidiyorsun.
Evet ama işte birazcık yorucu oluyor. Sabah 5 gibi 4 gibi işte U12'nin idmanı, 13'ün 14'ün 15'in idmanları oluyor.
Evet, biz ona yetişemedik. O saatte kalkamadık. Evet.
Şimdi 6'da işte şey olacak.
U14 mü?
14 idmanı olacak. Ona yetişeceğiz o 15'le beraber. Sonra 8'de 18 ve A takımı karışığı bir idmanı gideceğiz sizle beraber.
Daha sezon başlamadı tabii. A takım sezonu başlamadı. O yüzden A takım idmanları tam yok.
Evet, 18 sezonu da başlamadı. Yani bir ay kaldı. Transfer sezonu komple bitti. A takımın işte Ocak'ta açılacak transfer sezonu. A takıma yöneleceğiz. Ama şu an işte elimizde 3-4 tane A takım oyuncusu var.
Senin verdiğin liste U18 listesi değil mi?
Evet.
Bugün bitti dedim. Transfer dönemi bugün bitmiş arkadaşlar U18.
Evet. Evet.
Mert de dün mü gitmiştin sen?
Dün gittim TFF'ye, lisanslarını götürdük.
Dün TFF.
Orada da
Gerçekten çok zamanını ayırıyor ya.
Çok zaman bu arada harbiden.
Yani birazcık
Sportif direktörlük zor iş.
evet.
O zaman Mert bir idmana gidelim ya beraber.
Gidelim.
idmana gidelim oradaki.
Gitmeden önce benim size ve şeye adı neydi?
Aa,
Sizin izleyenlerinize,
takipçilerimize.
Çok teşekkür ederiz.
takipçilerinize bir forma hediyem var.
Vay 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 vay.
Uskumruköy formamız.
Formada güzel sponsorlu.
Çekiliş, evet.
Gerçekten.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yorumlardan bir kardeşimize, şöyle ben de alayım formayı.
Değerli formayı
17 numara Uskumruköy formasını kargolayacağız dostlar. Dediğim gibi nerede oturduğunuz önemli değil. Videoyu beğenin, kanala abone olun ve yorum yazın. Aynı zamanda Uskumruköy'ün Instagram sayfasını da takip etsinler bence.
Evet. Buraya koyalım.
Ben koyarım buraya aynen. Bu formayı sizlere hediye edeceğiz. Mert'ten hediye. Eyvallah Mert. Baksanıza logo.
ileride çok büyük yerlerde göreceğiz ya.
İnşallah.
Peki hedef, şimdi takım hedefi olarak ne koydunuz? Yani şu lige çıkalım, şunu yapalım.
Yani ikinci amatörden birinci amatöre çıkmak hedefimiz ve yönetici İbrahim abimizin dediği gibi yani 18 idmanında da göreceksiniz. Bu kulübü profesyonel yapmak hedefimiz.
Hı hı.
Hani onların hedefi de bu. Profesyonel 5-6 senede profesyonel bir takım yapmak. 2000 yılında kuruldu bu kulüp, Uskumruköy Spor Kulübü.
Hı hı.
Şu anda kategoride bir şampiyonluğumuz yok. 18 kategorisinde B liginden çıkacağız 18. İnşallah onu da A ligine çıkartıp Uskumruköy Spor tarihine ismimizi yazdıracağız.
İnşallah yavaş yavaş üst liglere çıka çıka profesyonele gideceksiniz.
Evet.
Vallahi forma da çok güzel arkadaşlar. Ömer sen bir şey soracak mısın?
Süreç çok uzun.
Ama gerçekten iyi bir şey yani hedef.
Evet.
Bakalım ne olacak. Her maça geliyorum ben izlemeye. Her idmana gidiyorum. Gerçekten katkıları çok fazla.
Destekçimiz.
Zaten sportif direktör takımın her şeyi arkadaşlar yani.
Ve her futbolcuyla birer birer ilgileniyor yani. Maddi manevi.
Şimdi zaten idmanda da göreceğiz bakalım topçularla ilişkisi nasıl.
İdmanı da göreceğiz.
Evet.
Aynen öyle. Akşamki idman daha keyifli olur gibime geliyor.
Evet.
Aynen, şimdi çocukların idmanına gideceğiz de akşam daha zevkli olur. İdmanlara gidiyoruz.
Ve
Evet, idmana geldik. U12 idmanına geldik. Arkadaşlarımız burada.
İzleyicilerimiz ya, izliyorsunuz değil mi? Ardenovic'e mi sormuştun sen?
Evet abi.
İşte altyapıda da varız, her tarafta varız ya, görüyorsunuz. Mert, şimdi sen bu çocukların sportif direktörüsün, hocalarısın aslında bir yandan.
Arkadaşlarımız geleceğin. Evet. Evet.
Seviyor musunuz Mert hocanızı?
Seviyoruz. Seviyoruz.
Güzel, şimdi idmanı izleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ışıklar açıldı, idman başladı. Hocamızın yanındayız. Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kabul ettiğiniz için biz teşekkürler hocam.
Direktörüm hoş geldiniz. U14, U15 karışık bir antrenmanımız var.
Hı hı.
Büyük sahada yapıyoruz. Çocuklarımızın U14 ligi başladı. 15'te önümüzdeki aylarda başlayacak.
Hı hı.
Haftada 4 antrenman yapıyoruz hafta içi. Bir tanesi bugün siz de geldiniz, gördünüz. Çocuklarımızın gelişiminde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Oyuncularımız arasında yabancı oyuncular da var galiba hocam, az önce konuşmuştuk.
Yabancı oyuncu var, aynen İngiliz oyuncum var, Alman oyuncu var ama bunlar genelde Türk kökenli.
Hı hı.
Bir tanesinin annesi Alman, bir tanesinin babası İngiliz. Bu şekilde aynı zamanda da bizim Uskumruköy'ümüzün çocuklarıyla beraber kaynaştırdık bunları. Güzel bir takım elde ettik. İyi de gidiyoruz. 2 galibiyet aldık. Bu hafta bir kaza yaşadık, mağlubiyet yaşadık ama inşallah önümüzdeki maçlarda telafisini edeceğiz.
Hı hı.
Aile gibi ortamımız var.
Güzel ortam evet.
Aynen bizim en büyük özelliğimiz bu zaten. Çocuklarımız efendi sağ olsunlar okuldan sonra bunlar biliyorsunuz belli bir yaşlar artık sınavlara yoğun. Zaman harcayıp bize de geliyorlar. Biz de takımımıza destek veriyorlar. Sağ olsunlar aileye de getiriyor çocukları. İmkanı olmayan kendileri geliyor. İmkanı olan çocukları aileye getiriyor. Güzel bir şekilde kaynaşıyoruz burada.
Çok teşekkürler hocam. Biz sizi daha fazla bölmeyelim hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun geldiğiniz için.
Kardeşim görüşürüz.
U14 ve U15 takımımızın antrenmanına geldik. Burada görüyorsunuz arkada.
Oynuyorlar arkada çocuklar. Çoğu da izleyicimiz ha. Onu da söyleyelim yani.
Evet.
Geldiler. Dedim antrenmana gidin sonra konuşuruz.
Amatör futbol cidden çok eğlenceli. Çok yani sevdirici bir şey.
Evet, güzel bir şey. Ya buradan başlıyor aslında.
Evet, buradan başlıyorlar yani. Bir sürü futbolcu buradan başladı. Mesela Sarıyer'den Bertu var.
Bertu var değil mi?
Bertu da ilk amatörden sonra Sarıyer'in altyapısına geçti.
Biliyorsunuz arkadaşlar Bertu Yıldırım.
Evet, ondan sonra Bartu Ermiş var. Şu an Sarıyer'de oynuyor. O da milli takımda şu an. Sarıyer'in A takım oyuncusu. Daha 18 yaşında ve Sarıyer'de profesyonel milli takım, Ümit milli takımında oynuyor.
Buradan başlıyor. Altyapı buradan başlıyor aslında yani.
Evet. Yani altyapı buradan başlıyor. Yani bizim Uskumruköy'ün takımından da yetiştirdiğimiz bir sürü güzel, yani büyük kulüplere, köklü kulüplere verdiğimiz oyuncular da var. Kasımpaşa'ya verdiğimiz 2 tane, 3 tane oyuncularımız da var. Hani Biz burada oyuncu yetiştiriyoruz. Hani takımımızın hedefleri farklı. Birinci amatöre çıkmak, 18'de başarı yapmak, şampiyon olmak. Hani bütün kategorilerimizde gençlere çok önem vermek ve en iyi şekilde şampiyon olmak var. Eze eze şampiyon olacağız inşallah.
İnşallah inşallah arkadaşlar, yani burada Mert'in de özellikle bu yaşta sportif direktör olması ve gençlere önem vermesi çok önemli bence. İnşallah Türkiye'de de genç sportif direktörler artar, bu konulara önem veren. Görüyorsunuz şimdi burada U14 antrenmanı var. Birazdan Sarıyer Stadı'na ineceğiz. Orada da U18 antrenmanı olacak.
Evet. A takımla karışık olacak orada da.
Buradaki gençler bakın maç yapıyorlar. Ruhi Hoca'nın yönetiminde burada maç yapıyorlar, görüyorsunuz. Bakalım bir de Sarıyer Stadı'na gideceğiz Mert'le. Orada da bir bakacağız ne yapıyorlar. Mert ne yapıyor acaba?
Evet.
Topçularla iletişimi nasıl? Asıl orada göreceğiz çünkü, değil mi Mert?
Evet, evet.
Evet, güzel antrenmandı. Bravo beyler. Cuma günü maçımız var. Yarın yine antrenmanımız devam ediyor. Kendi sahamızda tesislerimizi yapacağız. İnşallah galibiyet serisine devam edeceğiz. Aksaklarımız oldu olsun. Futbolda olur. Bugün de bazı arkadaşları çok beğendim. Bazı arkadaşları yine tuttuk. İnşallah kendilerine gelirler. Diyeceklerim bu kadar. Sportif direktörümüz Mert Bey size ilgili bir şey söyleyecek bir iki. Tanıyor musunuz Mert Bey hocanızı? Güzel.
Öncelikle lige başladınız. Hayırlı olsun çocuklar. Güzel başlangıç yaptınız. Cuma günü maçınız var. İnşallah oradan sizden bir galibiyet bekliyorum ve sezon sonu inşallah şampiyon olursunuz. Arden abiniz de YouTube kanalı tanırsınız. Çoğunuz da zaten tanıyorsunuz. O da geldi size, bizi yanımıza, sizi çekmeye, beni çekmeye. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Diyeceklerim bu kadar.
Bravo.
Bir alkış yapalım. Sana bir şey söyleyeyim mi? O kale büyük ya, boyun yetmiyor. Yoksa daha iyi olur. Tamam, videodan alırsın. Videodan alırsın.
Arden abi ben de videoya koyuyorum.
Abone olmayı unutmayın. Gel sen gözüktün oğlum zaten.
Arden abi ben de Abi abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Bu kardeşimizi de videodan al. Şimdi Mert'le Sarıyer'in sahasına geldik Mert. Şimdi burada ne yapacak?
Burası kulüp binası.
Sarıyer Kulüp binasındayız. Uskumruköy U18 takımının antrenmanını izleyeceğiz.
Evet, A takım da var burada.
Mert de konuşacak.
Birkaç tane oyuncumuz var. Hafif hafif başlıyor.
A takımdan da mı var?
Var, birkaç tane oyuncu var.
Ha, idmana dahil oluyorlar ha.
Evet, evet.
Bak şurayı da çek bence. Burada antrenman aletleri de konulmuş.
Hoca birazcık kondisyon yükleyecek.
Hocam bugün kondisyon yüklemesi var ha. Bak bak çalışıyorlar abi adamlar.
Kaleci antrenörümüz.
Nasıl bir konuşma yapacaksın Mert? Şimdi mesela sen idmana geldiğinde senin hakkında ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar? Hani Mert Hoca mı geldi diyorlar, kim geldi diyorlar?
Ya hepsiyle biz yani sahanın dışında dostluğumuz var.
Hı hı.
Sahanın içinde de hocalık, abilik, şey var, abilik var, kardeşlik var. Hani hiçbir zaman şeyini bozmuyorlar bana karşı saygısını sahanın içinde arkadaşlarım, oyuncularım.
Hı hı.
Yani hem sahanın dışında arkadaşlık yapıyorum onlara hem de sahanın içinde hocalık, abilik yapıyorum.
Çok güzel, öyle olması lazım zaten.
Evet, evet.
Şimdi o zaman takım bir toplansın arkadaşlar. Mert'le beraber bir konuşmamızı yapacağız.
Evet.
Ondan sonra da yavaş yavaş videonun sonuna geleceğiz. Geçelim bakalım.
İbrahim abi yöneticimiz, Uskumruköy'ün dediğim gibi 3-4 yıldır yöneticisi. Bize çok büyük katkıları var, destekleri var. Ona da desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. İbrahim abi sen.
Rica ederim Mert'cim. Biz sana teşekkür ederiz. Mert kardeşimiz, gerçi şimdiye kadar anlatıldı herhalde.
Hı hı.
Türkiye'nin en genç sportif direktörü. Gerçekten bu yola iyi bir yerde başladı bence Uskumruköy'de. Hem kendi semti. İyi yerlere geleceğini düşünüyorum ben Mert'in Uskumruköy'le birlikte. Tabii biz burada arkadaşlarımızdan hakikaten inandığımız, güvendiğimiz en az 5-6 tane üst düzey sporcu, futbolcu olacağına inandığımız kardeşlerimiz var.
Hı hı.
Hem onların biraz daha önü açılsın, hem Uskumruköy olarak biz 3-5 sene içinde hedeflediğimiz yerlere gelebilelim diye bir gayret içindeyiz. İnşallah Allah mahcup etmez.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Sağ olun.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Mert'in bir gününü görmüş oldunuz. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir şey ekleyecek misin?
Ve Arden'in hep FIFA'da şeyini görüyorsunuz, oyuncu kariyerini. Eğer siz de Arden'i gerçek hayatta, futbolda, sahalarda görmek istiyorsanız videoya daha çok bir yorum ve beğeni yapın.
Sağda mı? Beğenin. Seviyoruz sizleri. Görüşürüz.
Görüşürüz.